Merhabalar, ben Fiat Poyraz Otomotiv'den satış danışmanı Ahmet İldemir. Bugün size Aydın'da ailece hoş zaman geçirebileceğiniz Aytepe Mesire alanından sesleniyor olacağım. Bugün size kısaca tanıtacağımız aracımız Egea Sedan Lounge versiyonudur. Aracımızda bir dört Fire motor benzinli doksan beş beygir düz vites, bir altı Multijet yüz otuz beygir otomatik vites, bir beş hibrit yüz otuz beygir otomatik vites motor seçenekleri bulunmaktadır. Aracımızın dış görünüşüne baktığımızda Fiat logomuz, krom ön ızgara, full L E D ön farlar ve imza L E D gündüz sürüş farları, gövde rengi ayna kapakları, satin krom dış kapı kolları, on yedi inç elmas kesim alaşımlı jantla standart olarak sunulmaktadır. Aracımızın iç detaylarına baktığımızda City fonksiyonlu elektrik direksiyon, yedi inç renkli T F T sürücü gösterge paneli, anahtarsız giriş ve çalıştırma, on inç tablet ekran, geri görüş kamerası, otomatik klima, kablosuz şarj cihazı, arka sıra U S B girişleri ve altı hava yastığı standart olarak sunulmaktadır. Aracımızın arka kısmına baktığımızda L E D arka farlar, geri görüş kamerası ve arka park sensörü standart olarak sunulmaktadır. Bagaj bölmesinde de on iki volt priz mevcuttur. Bagaj hacmimiz de beş yüz yirmi litreye sahiptir. Değerli müşterilerimiz, bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Ayrıca Kasım kampanyaları hakkında bilgi almak için Aydın Fiat Poyraz Otomotiv showroomlarına bekliyoruz. Sağlıcakla kalın.